Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalında yeniden birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün uzaya çıkıyoruz arkadaşlar. Biz şaka maka uzaya gidiyoruz arkadaşlar. Yeni bir oyun bulduk. Uzaya gideceğiz. Dostum! Dostum adam uçtu. <laughs> Biz de onun gibi uçacağız aynen. Arkadaşlar efsane bir oyundayız. Oyun hemen diyeceksiniz ki abi anlat nasıl bir şey. Abi inanılmaz bir şey arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz. Burada ortada petrol toplama alanımız var. Bunlar ne panda? Dostum ham petrol mü? Evet, ham petrol. Pandanın dediği gibi tamamen ham petrol. Kendi yerimizi alıyoruz. Evet, Tycoon tarzında yapmışlar ama bir simülasyon oyunu. Burada benim roket var arkadaşlar. Çok güçsüz ama birazdan o var ya jet olacak. Burada böyle bir şeyler var. Onlara basmaya yaklaşayım, havaya uçmayalım. Burada fırlatma yerimiz var. Ortaya gidelim. Şimdi anlatayım hemen. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Güzel bir simülasyon oyunu. Eğer beğenirseniz devamını da çekmeye çalışırım. üç, altı, yedi. Buradan şimdi petrol çıkarıyoruz. Tamam mı? Çantamız yirmi olduğunda gideceğiz bu petrolü. Bizim kendi mekanımıza bırakacağız. Sonra da uzay roketini ateşleyeceğiz. on beş, on altı. Ay çok yavaş artıyor. Ay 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 ay. Tamam, backpack full diyor. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Bunu kendi mekanımıza koyuyoruz. Ve sonra roketi ateşleyeceğiz. Ama bir el daha yapacağım şimdi. Çünkü roket çok havalanamayabilir. Koyalım buraya, yirmi tane oldu. Dostum ne zaman ateşleyeceksin? Birazdan test uçuşlarımız başlıyor. Birazdan bekliyorum sizi probanda. Dostum geliyorum. Gel gel koş. Arkadaşlar şimdi ateşleyeceğim. Bakalım nasıl bir şeymiş. Bir havada bir görelim oyunu. Biraz yavaş çekiyor. Ama bu elimizdekiyle çantamızdaki çantamızı değiştirebiliyoruz. Klasik simülasyondaki gibi. Çocukta mesela özel petrol çekme şeyi var. Bizim şu an bir bir geliyor. Nobuz da şu an nobuz yani. Gel panda. Dostum başlıyor musun? <laughs> Arkadaşlar aklımız hayırlısı. Bismillah. <laughs> Heyecanlandım ya. Şimdi uçuşumuz başlıyor. kırk tane koyduk. Burada böyle bir şey var. Oyun size ilk geldiğinizde veriyor galiba arkadaşlar. Sonra gidiyor. Bir tane var zaten hepsinden. Ne yapayım, hepsine basayım. Hepsine basayım. Maksimum speed'i falan arttırdık. Allah bir şeyler yaptım. Dostum bilmesen, bilmiyorsan yapmasaydın. Bir şey olmaz ya. Bismillah, geri sayım başlıyor. Gel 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 panda. Ha, sen oturak yok ama. Oraya çıkma bak, ölürsün. Dostum hadi. Bak ölürsün havada. Abi. Oo. Aha buraya kadar çıktık. Dostum neredeyiz? Ey arkadaşlar oyun efsane. Koyduğumuz benzinlerle gücümüz buraya kadar yetti ve şu anda biz birinci etaba geçtik. Buna atlayabiliyoruz mu acaba? Aa, atladım, gel bana gel. Arkadaşlar oyunun mantığı bu. Uçtukça katmanlara ulaşıyorsunuz ve her katmanda bir ödül var. İlk ödülü alacağım şimdi. Ama burada dikkatli zıpla yani, boşluklar var. Al işte. Dostum ya. <laughs> Gene düştü. Noob panda. Ben alayım sana ne olduğunu göz anlatırım. Arkadaşlar hazine. Katmanları açtıkça hazine açıyoruz. Klasik simülasyon oyunu. Arkadaşlar bunda coşmamız lazım.
Well done diyor. Evet, kazandım. Biraz para verdi galiba. Oo, çok güzel para verdi. Arkadaşlar şimdi diğer katmanlara geçmek için kasılmaya başlıyoruz. Oyun nasıl? Burada roketler falan da var. Ee, paranız arttığında buradan roketinizi de değiştirebiliyorsunuz. Bunlar da hızlı giden roketler. Allah Allah, NASA'nın roketleri bile var. Dostum oyun fena. Şimdi bir dakika. Aa, buradan benzin çıkarma malzemesi var. Ee, bana çok çalışmak lazım. Şunu alalım. Daha hızlı benzin çıkarmam lazım. Ve çantalar var arkadaşlar. Aa, basınca roketi ateşliyor. Roket nasıl gelecek? Reset. Ha, reset deyince de roketiniz geri geliyor. Abi her şey düşünülmüş. Tamam. Başlıyoruz. Dostum oyun on numara. Aynen başta bakalım en e, hızlı kim tepeye ulaşacak. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. üç üç veriyor arkadaşlar. Hemen doldu çanta. Çanta hemen doluyor ya. Şimdi benim çanta almam lazım acil. Dostum hadi başlayak dostum. Prolar coşuyor. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar. En yukarıya kim çıkacak? Bugün bunu bulmaya çalışacağız. Arkadaşlar yüz yetmiş beş kapasiteli bir şey aldım. yüz verdim. Aga benim elimdeki şey çok fena. Bana çok hızlı çekiyor petrol. üç üç geliyor. Ben artık buradan Mars'a falan gideyim herhalde. Dostum çok gaza gelme dostum, gaza gelme. <laughs> Ama harbi diyorum çok fena şimdi bak yirmi. Aha doksan beş oldu. Arkadaşlar bu sefer herhalde ben gideceğim bayağı tepelere doğru. yetmiş beş oldu. Hemen oluyor, hemen oluyor. doksan beş. yüz yetmiş oldu. Orayı bayağı arttırdıktan sonra çıkacağız bu sefer. Mekanım ya, mekanım ya. iki yüz kırk beş. Dostum nereye kadar gider? Bilmiyorum, dur test yapacağız. Arkadaşlar iki yüz kırk beş tane koydum. Evet bunlar bir kerelikti gördüğünüz gibi. Allah. Şimdi bakalım nereye kadar gideceğiz. Sürekli uçmamız lazım çünkü uçtukça para veriyor. üç, iki, bir. Hadi görüşürüz panda. <laughs> Abi çok iyi ya. Oyun çok iyi ya. Evet sağdan bakın. yüz on dokuz, yüz kırk, yüz altmış kazandığımız para arkadaşlar. Of, o katman çok yukarıda. Oraya kadar varmam imkansız. Gidiyorum. Gidiyorum. Abi gidiyoruz. Benzin bitiyor arkadaşlar. Sağdan bakın kırk. otuza düştü benzin. Abi geldim lütfen. Lütfen lütfen. Çok az kaldı. Ya. Ama bu kadar mesafede benzin bitmez ki. Dostum havada mı kaldın? Yardım lazım, yardım lazım. Burada kaldım.
Uzaydan aşağı atladım ya. Bir bunu yapmadığım kalmıştı. Arkadaşlar daha çok kasılmamız lazım demek ki. Biraz daha petrol toplamak lazım. Resetleyek şunu. Hop, roket geri geldi. Biraz daha fazla çalışmak gerekiyor panda. Dostum çantanla elindekini değiştir dostum. Değiştireceğim. Bu arada arkadaşlar teleport da olabiliyoruz. Bastığınızda buraya geliyormuşsunuz. Ben yarım saattir yürüyorum. Şunu alayım arkadaşlar. yüz yirmi kapasiteli kaldım. Benzin ihtiyacım var. Acil acil acil. En tepeye çıkacağız. Bu videoda gidebildiğim kadar yere gitmeye çalışacağım. yüz yirmi. iki yüz yetmiş. beş yüz on. Arkadaşlar hazır mıyız? Dostum gidiyor musun? Gidiyorum. Hadi bu sefer yapacağız. Büyük ihtimalle tahminim çıkacağız arkadaşlar bu sefer. Ya bir üst katmana varmış oluruz. iki, bir. Eren Papi. Geliyor, geliyor, geliyor. Hoşçakalın dünya. Burada da gemler var arkadaşlar. Bayağı az önce o özel hızlandırıcılar gemle alınıyor. İlk katmana geçtik çok rahat. Şuraya varmamız lazım. Ne olduğunu çok merak ediyorum. Hadi. Şu an videoyu izleyen takipçilerim diyor ki acaba abi varabilecek misin, ama bence varacağız. Dostum vardığında söyle ne var. Tamam. Yes, geçtim. İkinci katmana geldik. Vay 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 vay. Vay, burayı da geçiyorum. Abi diyorum gidiyorum ben. Burayı da geçtim. Üçüncü katmana mı gidiyoruz yoksa? Oo, bayağı uzaktaymış be o. Oraya varmak biraz daha <laughs> biraz daha kasılmak lazım. Abi gidiyorum ben. Abi işte bayağı bir havalandık. Bitti. Şimdi buradan aşağı atlayacağız. Aa, yukarıya da çok az kalmış. bin yüz doksan yedi para verdi buraya kadar çıktığım için arkadaşlar. Şimdi bakalım bu sandıktan ne kadar verecek. Abi oyun çok güzel bir şeye benziyor ya. Dostum beğenirlerse devam edek söyle. Arkadaşlar panda dediği gibi beğenirseniz devam ederiz. Yanlış mı yaptım? Yok, şuradaymış. Oy panda sen buradan hay hayatta alamazsın bu sandığı. Geçtim. Azıcık zor yapmışlar buraları. Bakın bu sandık ne verecek arkadaşlar. Ve sonra bir üst katmana geçeceğim. Birazdan üst katmana da çıkacağım. Bekleyin, roketle değiştireceğiz. Alalım lütfen. Teşekkürler diyor. İyi iş yaptın diyor. Aferin diyor. Aferin. Yeni adayı keşfettin diyor. Aferin. Burada gem verdi arkadaşlar. Artı yüz gem verdi. Para vermedi galiba. Ama olsun, o da iyidir. Şimdi aşağı iniyoruz arkadaşlar. Hazır mıyız?
Aha, selamun aleyküm abi. Abi roketin üstüne düştük abi. <laughs> Allah'ım ya, çocuğun roketin üstüne düştü. Şimdi bir üst kata çıkmak için hazırlanıyoruz. Arkadaşlar azıcık para kastım, on binlik roketi alacağım. Bu roketi aldıktan sonra yukarıya varmak daha hızlı olacaktır diye düşünüyorum. Roket değişiyor. Abi Pro Iron Papi geliyor. Nerede benim roket? Aa. Off, off, off. Başlıyoruz arkadaşlar. Roket değişti. Elimizdeki de çantamızdakini de değiştireceğiz. Şimdiki amacımız en tepeye çıkmak olacak. Arkadaş panda sen ne aldın öyle? Dostum nasıl? Sen onu nasıl aldın? Dostum bizde de dostum işte biz de bir şeyler yapıyoruz dostum. Bu yine olmuyor ama gemim var benim. Bir daha şimdi bir yeni roket ateşledim. Panda da bir şeyler almış arkadaşlar. Aa. Buna nasıl çıkacağız?
Ten,
Roket, bu yeni rokete nasıl çıkacağım ben? Rokete binilmiyor. Nereden bineceğiz? Arkada merdiven mi var? Two, one, roket gitti gitti. Roket gitti. Ben burada kaldım. Aa, nasıl çıkacağız ona? Oo arkadaşlar roket çok kısa yere gitti yalnız. Niye öyle oldu? Aa, ya soldan rokete çıkma tuşuna basarak çıkacaktım ya. Allah'ım yarabbim kafam gitti. Bu roket niye bu kadar yavaş az yere çıktı bunu anlamadım. Bir sorun var galiba. Tamam, bu roket niye böyle oldu? Çok kısa yere doğru gitti. Dostum. Dostum odur, diğer roketler çok hızlı benzin harcıyor. He, hızlı gidiyorlar, hızlı benzin harcıyorlar. Daha fazla petrol koymam lazım. yüz yirmi. Arkadaşlar buna daha fazla petrol koymamız lazım. Hızlıca şimdi hemen petrol koyup yukarı doğru çıkacağız.
Ten,
Hadi. Bakalım nereye kadar gidecek bu. Panda'nın dediği gibi mi görelim.
six, five, four, three,
two, one. Oo, abi bu çok hızlı gidiyor. Of. on binlik roketi al panda. Dostum nasıl? Uçuyor diyorum, uçuyor uçuyor uçuyor. Süpersonik oldum. Ama dediğin gibi benzin çok harcıyor. He, şimdi çözdüm arkadaşlar. Evet. Bu roket daha fazla size para kazandırıyor. Ama çok hızlı gittiği için daha fazla petrol harcıyor. O yüzden buna daha fazla benzin koymamız gerekiyor. Şimdi çözdüm. Bu da demek oluyor ki daha fazla kapasiteye ihtiyacım var. Dostum hadi çöz şu oyunu dostum. Coşacağız şimdi. Şimdi coşacağız. Bu arada panda da diğer katmanlara ulaştı arkadaşlar. Hızlıca devam ediyoruz.
iki yüz elli kapasite yaptım ama yine de az ya. Evet, beş binlik şunu alalım arkadaşlar. Bakalım nasıl çalışıyormuş. Oba, artı altı veriyor. Benim çantamda sorun var ya. Dostum tepelere çıktım ben de. Tamam. Panda da çıktı. Panda sağ, e, roketini değiştirmeden çıktı. Ben roketi değiştirdim. yedi yüz elli. Daha fazla lazım ya. Arkadaşlar şimdi daha fazla çantaya ihtiyacım var. Of. beş yüzlük aldım. beş yüzlük aldım abi, çok fena.
Nine, eight,
dört yüz otuz sekiz, dört yüz kırk dört. Arkadaşlar panda yukarılara kadar çıktı. Nasıl yaptı bu çocuk, ben anlamadım ki. Dostum, dostum tepede bekliyorum. O benim geçemediğim katmana ulaşmış arkadaşlar. Fark ettim ki bu yeni roket aldınız arkadaşlar. Daha yavaş ulaşıyorsunuz yukarıya ama daha fazla para kazanıyorsunuz. Şimdi anlayacağız. Dostum hadi. Geliyorum, bekle dur. Bayağı bir doldurayım. Evet. Gitme zamanı.
ten,
Bayağı bir koydum arkadaşlar. Bayağı bir uğraştık. iki bin yedi yüz elli benzinim var. Artık bu bizi tepeye kadar çıkarır herhalde.
three, two, one.
Ve başlıyoruz. Geliyorum provanda. İlk katmanı çok rahat geçtim. Çok güzel para verecek eğer en tepeye kadar çıkarsam arkadaşlar. Şimdiden iki bin altı yüz verecek. Hop. Tepedeki katmana yaklaşıyorum. İkinci katman geçilmiştir. Benzin çok var. Rahat arkadaşlar, rahat. Oba, bayağı uzaklaştık. Ve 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 Panda sen buraya nasıl geldin? Bu çocuk buraya nasıl geldi? Oo, dünya görüntüsü oldu. Üf, gidiyorum hala.
Diğer katmana varır mıyım? Varamayacağım arkadaşlar. Bitiyor, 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 bitti. on iki bin beş yüz otuz beş para verdi. Bu muhteşem bir şey. Vay selamun aleyküm Pramanda, Pramanda iş başında. Dostum aleyküm selam. Oo, burada bir kod varmış arkadaşlar. Şimdi bunu çözelim hemen. İlk harfi şey rakam bir ile başlıyor. Dostum ben çözemedim. Vay, buraya niye böyle bir şey yapmışlar? Bu hazineyi nasıl açacağız? Bu kod nedir? <laughs> Şimdi bulacağım arkadaşlar. Dostum çok zor. Benim için hiçbir şey zor değil. Gel. Dostum nasıl yaptın? Çok zor değildi. Evet, kodu kırdın diyor. Harikasın diyor. Sana biraz gem verdik diyor. Arkadaşlar gem verdi. on saniye sonra hemen çık diyor. Aa, kapı kapandı. on saniye sonra çıkmamız lazımdı. Ne yapacağız şimdi? Bir dakika dur. Dostum gittik mi? Bir dakika dur, bekle. Rokete ışınlanıyorum ve tekrardan geri geliyorum. <laughs> Gel. <laughs> Panda ya. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Oyun güzele benziyor. Devam etmeye çalışırız. Bitiriyoruz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.